Nasıl abi?
Ben size bir şey söyleyeyim mi?
Nasıl?
Hani biri diyordu ya ekmek yoksa pasta yiyin diye.
Biraz bir dakika.
Şu an aynı durum yani.
Biraz da sizi eleştireyim ben.
Tabii eleştirin abi.
Şu anda Türkiye'nin en zengin şehri burasıdır ve zengin yeri burasıdır. Hele bir de o fakir mahallelere bir gidin, onlarla bir şey yapın. Ona rağmen gene burada insanlar gene şikayetçidir. Siz bir de gidin köylere, bir de mahallelere, garibanların kaldığı yerlere gidin. Bakın onların haline bakın.
İmkan buldukça gitmeye çalışıyoruz abi de.
He, oraya bir gidin. Şimdi burada bazı zenginler, Almanya'dan gelenler bir bakıyorsun diyor ki
Şöyle bir şey gözlemliyorum.
Abi ben Almanya'dan gelmedim.
valla işte durum iyidir.
Mazıdağ'dan geldim.
Ha?
Mazıdağ'dan geldim. Bir sürü gecekondu var. Ben de oradan geldim.
Peki abi aynı şeyi söylüyorlar.
Tamam kızım, biz de onu söylüyoruz. Biz de onu söylüyoruz diyorum. Biz de onu söylüyoruz zaten.
Burada Almanya'dan gelen çok yok yani.
He.
Şöyle bir durum var abi. Tamam hani durum iyi olanlar falan diyorsunuz da şöyle bir gözlemlerim var benim burada.
Hı.
Emekli maaşıyla geçinen amcalarımıza denk geliyorum bazen.
Bak ben emekliyim mesela.
55-60 yaşında 1600-1700 TL ile çok rahat geçindiğini, ekonomik kriz var geçinemiyorum diyenlere de yalan söylüyorlar diyorlar.
Söyleyeyim. Peki yalan söylüyor. Onlar kesinlikle emekli maaşıyla geçinmiyor.
Evet.
O ya hırsızlık yapmış ya o partiye bağlı bir şeyi var. Yani nasıl geçiniyor? Peki zaten burada kira 2,5-3 milyardır. Yani akıl mantık alıyor mu bunu ya? Yağ yemiyor mu? Yağ yemiyor mu? Şeker yemiyor mu? Çay içmiyor mu? Ekmek almıyor mu? Yani çocuğu okutmuyor mu? Böyle sağlığa gitmiyor mu ya? Ben bir dişimi yaptım, bir diş 5 milyar paradır ya. İmplant. Diyor ki milletvekili ve akrabalarının dışında, milletvekili ve akrabaları hariç onlara bedava. Ya böyle bir adalet, böyle bir dünya var mı? Böyle bir dünya yok yani. Biraz kendine gelsin bu halk yani. Benim seçtiğim milletvekili kendisine bedava yapıyor. Her şeyini bedava yapıyor. Vekilimdir. Beni atıyor, beni çöpe atıyor. Ben diyor ölsün ya diyor, gebersin ya.
Peki abi önümüzde bir seçim var. Erken mi olur, zamanında mı olur bilmiyorum. Yani bir öngörünüz var mı? Ne olur seçim sonuçları?
Yani bir an önce eğer bunlar insan olsaydı utanacaklardı, bırakacaklardı bu iktidarı bırakacaklardı ya. Yönetemiyor yani.
Bir an önce Erdoğan'ı indirmek lazım.
Yani şimdi dolar daha
Ya zaten ülkeyi Erdoğan yönetmiyor ki. Ülkeyi zenginler yönetiyor abi.
ya dörtlü çete yönetiyor yani.
Limak yönetiyor, zengin yönetiyor, Kolin yönetiyor.
Şimdi artık yani nereye kadar konuşmayacağız? Nereye kadar konuşmayacağız? Dolar uçtu, altın uçtu, euro uçtu. Türk parasından 3-0 mı atıldı, 6-0 mı atıldı? 6-0 atılmasına rağmen çöplük oldu gene. Yazık değil mi bu ülkenin parasına ya?
Bir daha atarız abi.
Yani ben büyüküm demekle büyüklük olmuyor. Sen parana baktığın zaman ne kadar büyük olduğun belli oluyor zaten. Millet öyle ben aya gidiyorum, ben uzaya gidiyorum demekle olmuyor. Parana baktığın zaman sen nereye gittiğin bellidir yani.
Biraz önce bir konuşma yaptım. Bazı vatandaş hakkını savunuyor ama ben şahsım olarak kendimi söylemek düşünüyorum. Buradaki her fikir insanım var. Her ne olursa olsun.
Allah'ın yarattığı insandır. Ama bilerek lafını yapmak lazım, bilerek konuşmak lazım, bilerek insanı isyan altında bırakmak.
Söylediniz ya abi,
Ben buradaki hiçbir insanın bu düşürdü diyemem. Söylediği takdirde karşıdaki insanı rencide ve hakaret etmek kimsenin hakkı yok. Ben ülkemi, vatanımı seviyorum ama eksikler var. Halk daha iyi ders verir, halk daha iyi bilir. Halk her şey farkındadır. Onun için düzenli konuşmak daha iyidir.
Ama şey dediniz abi, dolar dış güçler yükseltiyor dediniz ya.
Ben de bir maaşım alıyorum. Ben de bir maaş alıyorum, maaşımı geçiniyorum. Kimse beni ünlü tutmuyor. Ama beni zengin de, beni ortada giden beni ilgilendirmez. İnsan her şeye ders verir. Halk azizdir. Halk her şeye cevap verir. Her şey zaman ister.
Dayı sen şimdi pardon.
Allah her şeyin iyisini versin.
Dayıcığım bir şey soracağım. Sen şu anda bu konumda, bu gündemimizde, bu yaşadığımız ortamda memnun musun? Bir saniye.
Vallahi memnun değilim.
Memnun değilsin.
He, o düzelir.
O zaman bunu dile getireceksin. Bunu dile getireceksin. Sen daha eskisin. Eskiden senin yaşadıkların sen bize daha iyi örnek olman lazım. Bak şu anda etrafımıza şöyle bir bakalım.
Eskileri göremiyoruz. Eksikler var. Doğrudur.
Bak gençler var şurada bağırıp çağırıyorlar. Yani fışkırıyorlar. Bu gençler gidip he?
Kaçıyor abi. Yurt dışına gidiyorlar birçoğu şu anda.
He, gitsinler.
Ben bulsam ben şu an bu yaşta gideceğim, 50 yaşındayım.
Amcam en son kuzu pirzola ne zaman yediniz?
Şu anda giderim.
Biz küçükken 3 güne bir yiyorduk.
He?
Kuzu pirzola ne zaman yediniz?
Sıkıntıdayız. Sıkıntımız çok.
Kuzu pirzola ne zaman yediniz?
Ben hiç yemiyorum et.
Neden yemiyorsunuz?
Ben zaten kolesterol 300 olmuş, bir de para olmasa ben ne yapayım?
Boş verdin de. Ya o değil yani. Yenge de mi yemiyor?
Yapma.
Ben kendimi ancak geçinebiliyorum.
Gözünü seveyim.
Ben insanlara bir şey diyemem.
Yapma. Bugün bak bir tane emekli
Ben size bir şey dedim ki. Dedim benim insanım azizdir. Her şeye cevap veriyor. Ben konuşmak böyle Kürt, Sünni, Alevi
Yemiyorsa 120 140
Abi
fikir ne olursa olsun dolar yükselmiş. İnsanlar herkes saygılıdır. Herkes kişiye cevap verebilir.
çok uzatmaya.
Yüreklidir. Doğrusu neyse insanım yapar ama ülke biraz eksik olur ama düzelir. Herhalde yakın seçim olsa yine de millet ne düzelirse yapar.
Peki sizin oyunuzun rengi ne olur abi bir seçimde?
Halk hangisi tercih olur?
Sizin.
Ben diyeceğim bu kazası mümkün değil. Halk kimi isterse 80 bin milyon nüfus gönlümüze ülkemiz için hangisi hayırlısı olsun.
Gönlünüzden kim geçiyor?
bu olmadı. Sor bana.
Kim olur abi?
HDP'ye vereceğim ben oyumu.
Neden abi?
Ben HDP'liyim. Ben HDP'liyim. Bize hakaret ediliyor abi.
Selahattin Demirtaş gibi adama hakaret yapıldı.
Ha. Ha.
Delikanlıydı, hakaret yapıldı o adama.
Kime?
Selahattin Demirtaş delikanlı bir insandı, hakaret yapıldı.
Ya herkes dünyada biliyor.
Hala o adamın ne suçu var şu an içeride yatıyor?
Ben hep oyumu HDP veririm kardeşim.
O adamın ne suçu var şu an içeride yatıyor? Size soruyorum dayı.
Ben AKP vermemişim değilim. Vermişim.
Allah rızası için o adamın suçu var mı içeride yatıyor?
İlk etapta vermişimdir. Memnun kalmadım. Şu anda 1 trilyon önüme koysa gene vermem. Benim çünkü ben bir işçiyim. Benim hakkımı savunan parti odur. Evet, işçi partisidir. Bu kadar yani.
Var mı abi sizin eklemek istediğiniz?
Yani ya ne diyeceğim? Hepimiz burada aynı fikirdeyiz. Mikrofonu bak ya hep abicim ya şimdi tamam fikirler ayrı da şu anda bak da
Değiliz abi, değiliz.
Fikirler ayrı olabilir.
şey olarak
Önemli olan kardeşlik.
bak ya kardeşim biz bugüne bak ben Vanlıyım. Ben 15 yaşından beri Antalya'da yaşıyorum. Ben şu an Van'a gitsem 2 tane sokağı tanımam. Antalya'nın bana adres vermene gerek yok. Tarif et, ben gider o kapıda orayı bilirim.
Anlatabiliyor muyum? Ben burada büyüdüm, yaşadım. Bizim ülkeye bak, ben bir ay önce, 2 ay önce Kırgızistan'a gittim. Bak orada her şey ucuz. Ya bir tane koyun ya, bir tane koyun kaç para biliyor musun orada? Bizim bak ya Avrupa ülkesi değildir.
33 yıldır oradayım ben.
Bak Avrupa ülkesi değildir. Bak dün savaş çıktı orada. Halk gitti indirdi onu koydu oraya. He? Bizim şu anda 809 lira. Bir tane koyun. Nasıl yani, git bakayım kaç para alıyorsun? 2000'den aşağı alabilir misin? Git bakayım o koyunu alabilir misin bak? Alamazsın abi. Orada insan et yemekten bıkmış.
Abi herkes kimse şey yapmaz.
Bak.
Herkes doğru konuşsun. Şu an cuma pazarı. Cuma pazarına gidin. Bir sürü fakirler var. Artık çürük meyveleri toplayıp evine götürüyor. Onları bulamıyorlar abi. Niye doğru konuşmuyorsunuz abi? Herkes doğru konuşsun. Gerçeği neyse gerçeğini söyle. Gerçeği neyse gerçeğini söyleyin abi. Millet bitti yani. Milletin hali kalmadı.
Arkadaşlar biraz da bir avuç gazeteciler var.
Milletin hali kalmadı.
Kanal kanal dolanıyorlar değil mi? Yani 85 milyondan başka gazeteci, avukat, hakim, neyse emekli başka yok mu? Hep yani isim söylemeyeyim şimdi. Bir avuç bu akşam orada, öbür akşam orada, öbür akşam orada. Yani 83 milyonda daha insan yok.
Aynı zamanda ekonomist bu adamlar, profesör de oluyorlar.
Ya bu savaş oluyor, savaşman. Ekonomi oluyor, ekonomen. Ne bileyim sağlıkta oluyor bu Covid dolayısıyla yine o kişiler. Ya hep bu kişiler anlıyor ya, başka anlayan yok yani. Boşa okumasın halkımız. Ne sağlık okusun ne hukuk okusun, zaten onlar yönlendiriyor. Herkese iyi günler.
Hepimizin yardımcısı olsun. Ben başka bir şey demiyorum.
Tamam hocam, zaman var değil mi?
Pardon.
Ben işim var zaman.
Şimdi gençler işsiz.
Evet.
Yani bu gençlikten ne bekliyor bu hükümet?
Beğenmiyor diyorlar abi.
Ya benim kızım var, 2 üniversite mezunu işsiz. Oğlum var işsiz. Ben emekliyim. Yani ne bekliyor daha? Milleti daha dolar olmuş 12 lira. Şey olmuş, avro olmuş 13 lira neyse. Yani bu ne bekliyor bu gençlikten ne bekliyor?
Peki bizi etkilemiyor diyenler var ve doların yükselme sebebini dış güçlere bağlayan vatandaşlarımız var abi.
Ya onlar hikaye kardeşim. Ben tüm Avrupa'yı da dolaştım, dünyayı dolaştım. Yani ben kendim aşçıyım. Fakat 20 senedir ne gördük? Benim 93'te sıfır arabam vardı. Şimdi hiçbir şeyim yok. 30 bin dolar nakit param vardı. Allah'a şükür şimdi sıfıra sıfır, elde var sıfır.
Peki çocuklarınızın geleceğini nasıl görüyorsunuz abi?
Hiç karanlık. Karanlık, umutsuz abi.
Kötü bir şey abi, çok kötü bir şey.
Kötü bir şey de umutsuz abi. Gençlik, iş var mı gençliğe? Gençliğe ondan sonra gençlik bilmem ne seçim olsa genç oy vermez ki bunlara ya. Yani ne ben vereyim, ben hayatımda kimseye oy vermedim de. Yani CHP'si şey yani vermem abi, kime verecek?
Evet, vermemek de yanlış.
Ya zamanda evet doğru söylüyor.
Peki öngörünüz var mı abi? Ne olur bir seçimde?
Valla seçimde bu hükümet gidecek. Yani gider yani %90. Çalmazlarsa gider. Yani şeyim bu.